Akdeniz Haber Ajansı'ndan herkese merhabalar. Bugün Mersin Toros'ta bulunan Cesur Kardeşler İnşaat Mühendislik Mimarlık Harfiyat Nakliyat Ticaret Limited şirketindeyiz. Yani bir aile şirketindeyiz. Evet, yanımızda firma sahiplerimiz, mali müşavirimiz Doğan Bey, inşaat mühendisimiz Ali Ercan Bey, mimarımız Yakup Bey bulunmakta. Doğan Bey merhaba, nasılsınız?
Merhabalar efendim, hoş gelmişsiniz öncelikle.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim. Öncelikle sizle başlamak istiyorum. Firmamız kimdir? Cesur Kardeşler kimdir? Ne zamandır bir kuruluştur? Bununla alakalı biraz bilgi alalım.
Evet. Biz yaklaşık 35 yıldır bu yaylada hizmet vermekteyiz. Ama kurumsal olarak da yaklaşık 10 yıldır hizmet vermekteyiz. Yani firma olarak da bizim hizmet alanlarımız ekolojik ev üzerinde. Daha uzun dayanıklı yapılar, taş yapılar, ahşap yapılar, sağlıklı yapılar, çevreci yapılarımız var.
Yani zaten bu bir aile mesleği. Siz bunu devam ettirdiniz bu şekilde.
Evet, bu 35 yıllık aile mesleği. Biz de yaklaşık 10 yıldır kurumsal olarak burada hizmet vermekteyiz.
Peki Ali Bey'e dönmek istiyorum. Ali Bey, buradaki yapmış olduğumuz hizmetlerimiz nelerdir? Vermiş olduğumuz hizmetler nelerdir?
Merhabalar, hoş geldiniz. Bizim öncelikli yaptığımız taş evler, doğal taş evler, ahşap yapılar, harfiyat işleri, taş duvar işleri, anahtar teslimi, yapsat. Kısacası bir yaylacının yaylada ihtiyacı olan bütün envanterleri bulunduruyoruz. Ekip ekipman bulunduruyoruz. Yani bir yaylacının ihtiyaçlarını karşılıyoruz.
Bütün ihtiyaçlarını karşılayabilecek şekilde burada hizmet vermekteyiz.
Evet.
Peki Doğan Bey, tekrar size döneceğim. Hizmet bölgemiz neredir? Şimdi biz şu an Mersin Toros'tayız. Evet. Şimdi çok ince bir şey var. Ben onu sizinden konuştum. İzleyicilerimizin de kafası karışmaması açısından. Ülkenin tamamındaki kullanılan taşların tamamını burada yapı haline getirebiliyoruz. Aynı zamanda bölgesel olarak da Türkiye'nin tamamında da bulunan bölgedeki oraya uyumlu ekolojik anlamda sıkıntı yaratmayacak bütün taşların da oraya yapısını kurabiliyoruz. Hizmet bölgemiz bu konuda neresidir? Merkezimiz tabii ki Mersin, burası Toros ama hizmet lokasyonumuzu Türkiye'nin tamamına mı yoksa bölge bölge genellikle hangi bölgede hizmet vermekteyiz?
Biz genellikle Mersin Toroslar bölgesinde hizmet vermekteyiz. Soğucak Yaylası, Gözne, Ayvagedi, Bekirağanı, Kepirli, Güzel Yayla, Aslanköy. Ya buralara öncelikle hizmet vermekteyiz. Yani Türkiye'nin birçok taşıyla çalışıyoruz. Ben Türkiye'nin Mardin taşı, Kayseri taşı, Urfa taşı, Muğla taşı, İzmir taşı, Çanakkale taşı. Bu taşları buradan kendi yöreye ait taşıyla yapılar inşa ediyoruz.
Peki yapmış olduğumuz bir hizmet var. Bu hizmette tabii ki bizi bu tarz hizmetleri veren diğer firmalardan ayıran bir özellik var. Bunu da mimarımız Yakup Bey'e soracağım. Yakup Bey, bizi rakiplerimizden ayıran en büyük özelliğimiz, bizim onlardan farklı olan özelliklerimiz nelerdir?
Şimdi aktif olarak hizmet verdiğimiz bu bölge insanların çoğunlukla yazlık olarak kullandığı bir bölge ve aslında insanların kentteki 1+1, 2+1 apartman dairelerine sıkışmış monoton hayatlarından ve kentin boğucu havasından da bir kaçış noktası olarak kullanıyorlar. Biz de bunu uzun yıllara dayanan deneyimimizle birleştirerek insanlara doğayla iç içe, toprakla temas edebilecekleri açık plan mekanlar sunuyoruz. Bunu da aslında doğal taşları, daha çok doğal yapıları, buranın doğal yerel malzemelerini, ahşabı kullanarak insanlara ekolojik, uzun ömürlü ve sağlıklı yaşayabilecekleri bir mekan, ferah bir mekan sunuyoruz.
Zaten en büyük farkımız da bu. Herkesten farklı olarak biz insanların evet tabii ki yapılarında yardımcı oluyoruz. Yaptıkları, yaptırmak istedikleri inşaatların tamamında yardımcı oluyoruz ama bizim özelliğimiz doğayla birlikte onların daha rahat ve daha ferah bir hayat sürebilecekleri veya işte yaylalarında geçirdikleri vakitlerde daha konforlu ve daha mimari olarak da, etik olarak da, görsel olarak da daha güzel bir hizmet vermek için biz en büyük özelliğimiz de bu herhalde. Yani bir farkımız bir çizim olarak da, bir yapı olarak da yapmış olduğumuz işin kalitesinin yanında aynı zamanda yapmış olduğumuz görüntünün de bir fark var, dışarıya çıkan görüntüde. Burada Doğan Bey, size şeyi sormak istiyorum. Şimdi tabii ki bu aile mesleği. Size de dededen babadan işte bütün hepimize bu şekilde geldi ama bizim bu sektörde yaşamış olduğumuz en büyük sıkıntı nedir? Öncelikle memnuniyet gerektiren bir sektör. Çok zor bir sektördeyiz. Ama yaşamış olduğumuz farklı bir sorun nedir? Ben bunu duymak istiyorum sizden.
Evet. Öncelikle bu sektörde ciddi anlamda kalifiyeli eleman sorunu yaşıyoruz. Yani bu sektörde kalifiyeli eleman yetişmiyor. Onu yetişmeyince de istediğimiz kalitede, yani yeteri kadar Türkiye'ye her yerine hizmet veremiyoruz. Ancak sınırlı, yani Toroslar bölgesinde bu hizmeti verebiliyoruz. Yani bu özellikle personel sıkıntımız var.
Kalifiyeli elemanda burada aşırı bir sıkıntı yaşıyoruz. Şeye gelmişken, kalifiye eleman gelmişken kaç kişilik bir ekiple hizmet vermekteyiz burada Ali Bey?
Yaklaşık şu an mevcutta 50 kişi çalışanımız var.
Gittiğimiz bölgeye göre de mütemadiyen değişiyor.
Tabii ki gittiğimiz bölgede oranın insanlarından da yararlanabiliyoruz. Oranın halkından günübirlik çalıştırdığımız da olabiliyor.
Aynı zamanda hem buradaki yapmış olduğumuz bölgede hem de gitmiş olduğumuz bölgelerde de aynı zamanda güzel bir hizmet ağı sağlamış oluyoruz. Yani ekmek kapısı olmuş oluyor. Peki son olarak sözcümüz olarak öncelikle Ali Bey'e, Yakup Bey'e vermiş olduğu değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Son olarak Doğan Bey, şirketimiz adına ekran başında bizi izleyenlerimize, gelip bizi burada ziyaret edecek olan misafirlerimize, müşterilerimize, yapmış olduğumuz hizmetin herhangi bir ağında bulunan, bizimle beraber iş yapmak isteyen ve bu işte olanlara veya yaylaya ev yaptıracak olanlara yapmış olduğumuz hizmetle alakalı ne söylemek istersiniz?
Şimdi öncelikle şunu söylemek isterim. Yayla evi çok önemlidir. Yayla evinin arsa seçimi çok çok önemlidir. Yani yanlış bir yatırım Boşa gider. Eğer insanlar daha önce bu yaylada yaklaşık mesela bir süre içerisinde bu tecrübe edinmiş kurumsal bir firmalarda destek alabilirlerse daha sağlıklı karar alıp daha sağlıklı projeler ev yapabilirler. Onun için kurumsal firmalardan destek almalarının daha doğru olur. Yayla bölgesinde şöyle bir sıkıntı var. Yaylanın her yerine ev yapılmaz. Sıkıntılı bölgelerimiz mevcut var. Onların dikkat edilmesi lazım. Bizim yaptığımız evler yani her istediği saatte gelip ziyaret edebilirler. Evlerimizi görebilirler. Projelerimizi görebilirler. Görüp öyle karar versinler. Yani bir herkesi bir çay içmeye bekleriz.
Evet. Evet efendim, bugün Mersin Toros'ta bulunan Cesur Kardeşler İnşaat Mühendislik Mimarlık Harfiyat Nakliyat Ticaret Limited şirketinde, yani kısacası bir aile şirketindeydik. Yanımızda mali müşavirimiz Doğan Bey, İnşaat mühendisimiz Ali Ercan Bey ve sayın mimarımız Yakup Bey bulunmaktaydı. Vermiş olduğu değerli bilgilerden, ayırmış oldukları kıymetli vakitlerinden ve daha önemlisi bu güzel hizmetlerinden dolayı önce sizler ve sonra kendi adıma çok teşekkür ediyorum. Sizler de kaliteli bir hizmet almak istiyorsanız, yaptırmış olduğunuz yapılarınızı kaliteli ve güvenilir bir ellere bırakmak istiyorsanız, bu hizmet envanterinin herhangi bir kısmında bulunuyorsanız ve gerçekten farkındalıkla bir yaşam sürmek istiyorsanız bir kez de olsun burayı ziyaret edin diyorum ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyorum.